Evet arkadaşlar. Yeni bir günden herkese merhaba. Saat on iki buçuk civarı Dada tarafına geldik. Bakalım bugün alabalıkta şansımızı deneyeceğiz. Aslında aşağıya kadar da araba gidiyormuş. Ömer'i gördüm aşağıda Ömer. Onlar iki, iki buçuk saat önce geldiler. Onlarda da henüz alabalık yok. Bakalım biz alabileceğiz mi? Zahmetli iş. Hele balık kandırmak daha zahmetli. Böyle yerlerde gidiyorsunuz. Ama işin en güzel tarafı, hop gidiyorduk. O balığı tuttuğunuz andaki aksiyon, heyecan, adrenalin, aklınıza gelebilecek bütün duyguların hepsini aynı anda yaşayabiliyorsunuz. Hele bir de büyük balık olursa kalp durma riski bile var yani. Bence öyle. Of, yoruldum ya.
Alabalık da bana vurdu.
He?
Alabalık da bana vurdu. Cuz gitti bir tane Emre.
Yoruldum, yoruldum. He?
Bırak.
Tüh.
Tasmaladım da. Gene de bana vurdu. Hemen at at.
Balığı gördün mü?
Hemen at kardeş.
He?
At hemen.
Atamam, oltamı yapmadım daha. O büyük ihtimalle videoya çıktı. Video kayıtta şu an.
Şey değil ha. Sazan değildi o. Poşet gibi geldi Yasin Hoca.
Vallahi arkadaşlar,
Her attığımız <laughs>
bugün Ömer Bey'den güzel balıklar geliyor. Yasin hocam imam. Herhalde bugün okumadan gelmiş.
geliyor. Yuvası burada, yuvası. Buraya gel, buraya.
Dur bakalım bir de orayı deneyek o zaman.
Oo, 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 oo. Tamam, tamam, sakin ol.
Vallahi pörç gibi değil de sanki.
Hadi bir göster bakayım kendini.
Yavaş. Yavaş salla.
Yok, ipi kurtarmak için çektim.
Emre. İki tane desem inanır mısın?
İnanırım.
Yasin Hoca. İkili perch. <laughs> Vallahi ikili. Aha öbürü gitti mi lan Emre?
Gitti. Vallahi bizde bir şey yok. Adam alıyor. Dün abdest mi tazelediydin?
Efendim?
Dün abdest mi tazeledim diyordun?
Akşam abdest aldım balığa geleceğim diye. Kısmetsizliğimi bozmak için. <laughs> Sen ıslak kalmıştın. Attın ya ilk bana. <laughs> iki, iki ay gönderdin ya bir. <laughs> Bak şimdi Emre. Çekiyor musun?
Kayıtta kayıtta.
Bak şimdi.
Şimdi balık gelmez bak.
Dört seferdir aynı yere atıyorum. <laughs> Üç tane, dört tane perch aldım. Bakalım şimdi ne olacak. Daha hani ikiliyi kaçırmasaydı ya değişiklik bir video olurdu bize ama.
Aldım. Perch.
Değişik geliyor değil mi hiç?
Perch abi perch.
Yok perch de hiç kafa atmıyor. Sonradan yüzeye geliyor.
İlk vurduğunda bir şey yaptı. Aldın mı?
Yok. Ben kalamayı biraz açık kullanıyorum bu arada.
Geliyor, torba gibi geliyor.
Aldı.
Hocam bugün sıkıntı sende.
Aldım. Yok. Geliyor Emre'cim, çekiyor musun?
Kayıtta kayıtta.
At çek perch. At çek perch. <laughs>
Artık videonun başında alabalık için geldik diyordum ama. Buyur hocam. Hocam lütfen. Ee, yanımdaki adam sevicir takar da ben dip pike mı takarım? Al bakalım Ömer Bey.
Oğlum buna ne olmuş lan? Emre?
Ne olmuş?
Kafasına bakalım.
Bir şey yok ya. Şey yapmış, kavga etmiş geçen arkadaşlarıyla. Aç çabuk poşeti aç bir. Her atışta perch adlı videomuza hoş geldiniz. Aha balık kaçırdı.
Kaçırmadım canım.
Ben şunu şuraya atıyorum, sen buradan al.
Yasin hocam bir poşet daha verseydi. <laughs>
Hadi nazar değdireceğim hadi.
Hadi Emre takozlara hadi.
Bak tam karşımda. Tam, tam şurada bak, dalgayı gördün mü?
Ben zaten soluma atıyorum abi.
Tamam.
Hatta poşet aramızda dursun. Nasıl olsa şimdi sen de alacaksın.
Nasıl şimdi sen de alacaksın?
Ben yanımda gezdiriyordum. Hep ben tutuyorum diyor da sen gelince. Tüh, bu sefer istediğim yere gitmedi.
Dibe yattı.
Doğru söyle.
Vurdu bıraktı.
Yana aynı şekilde taksiyon ver. Bir tane vur şöyle çek sündür. O zaman daha güzel oluyor.
Vurdu bıraktı. Biraz bekleyeyim, dibe bir daha insin.
Vurdu bıraktım. Aldım.
Bu güzel boyama.
Formülü buldum ya. <laughs> Pörste nasıl vuracağını. <laughs> Yana doğru sündürüyorum alıyorum. Yana doğru sündürüyorum alıyorum.
Ben hep yazın yaparken bana hep yukarıya doğru yap diyordun.
Ama
Aldım.
yazınki balığın aksiyonuyla şimdiki değişiyor ama. Mevsimden mevsime.
Geliyor geliyor.
Benimki de geliyor. Ne kafa atıyorum lan. Ama güzel boylar ha.
Hmm.
Perch. İdeal boyutlarında yani.
Yazınkilerden iyi.
He?
Yazınkilerden çok çok iyi.
Çok çok iyi. Şuna baksana Emre. Benimki seninkinden gene şişmiş. Kamburlaşmış. Lan Yasin Hoca'yı da çağırak da balığın keyfini çıkarsın adam ya.
Ya gelince bir şey çıkmıyor ya.
İmam oğlum o adam aslında ya. Emre. <laughs>
Vallahi bugün bir sıkıntı var onda.
Hastayım diye abdest almamış herhalde.
Al.
Şşş. Aynı boy hemen hemen.
Hemen hemen.
Aha yok poşetler kaçıştı. Emre Emre. Şşş. Sağında.
Dur. Nerede?
Aha sağında hemen.
Dur. Bir şey takıldı. Dolandı şuraya. Hı.
Şey de olabilir. Vibrasyon da takip ediyor olabilirler. Takip edip de kıyıya kadar gelmiş de olabilirler.
Sen de gördün mü?
Hani?
Tam şöyle benim soluma doğru.
Gördüm. Hemen yanındayım.
Aynen. Hadi bakalım. Epeydir de böyle güzel aksiyon almıyorduk. Biliyor musun? Güzel oldu.
Hmm.
Bak bugün hoşuma gitti yani.
Her atışta pörç adlı videomuza hoş geldiniz <laughs> arkadaşlar.
Ama bak boş geçmiyor ha.
Videoyu yeniden başlatıyoruz. Bugün Ömer Demir'le beraberiz. Alabalık diye geldiğimiz avdan videonun ismini değiştirerek her atışta pörçe çevirdik.
Aldım. Yasin Hoca. Her attığımız geliyor. Gel şuraya ya. Boş ver. Hiç boş gelmiyor. Hiç. At şey al gel de tadını çıkar biraz. Gördün mü?
Hmm. Aldım. Geri giden hocam.
Yasin abi bak video açık. Beş seferdir attığımız çektiğimiz balık.
Dayı bak bu kaçabilir.
Bir şey olmaz. Nasıl sıçtım? Onu şunu atar mısın?
Sırtından girmiş. Boy da güzel ha. Baksana şuna.
He he. Lan çok güzel boylar var. Benim sana şu öbür tuttuğumu görsen.
Hmm.
Bu, burada bir ilk aldığım vardı ya büyük olan.
Dur bakacağım ona. Hı hı.
Ondan daha büyük o. İlk aldığım. Yasin Hoca poşet getirdin ya. Bu dolmak üzere de.
Getir. Ya iki balık tuttu ya, şımardı ya.
Bir de şansa Emre kamera açık Yasin abi. Aksiyon kamerası. Hiç boş çekmiyoruz. Atıyoruz, çekiyoruz, perch. Bak gel. Buraya gel buraya.
Emre de savaş geri takmış mı ne?
Dur hocam dikkat et.
Ben şimdi sizden bir farkına savaş açacağım size. Yerli malı, yurdun malı. <laughs>
Gördün Yasin Hoca. Köşede.
Hadi Yasin Hoca hadi doldurak şu şeyi.
Yasin abi en dibe yatırıyor. Hafif solla atıyor.
Ya adam anlatma, senin yaşın kadar adam balık tutmuşluğu var ya.
Benden daha fazla tutmuştur. Benim yaşım ne? <laughs>
Ben yerli malı yurdun malı yapacağım abi.
Dibe yattı.
Elimden çakma çek.
Aldım.
Burada alamadım.
Aldım geliyor.
İkiniz seviç bir mi atıyorsunuz?
He.
Ben dip pike atıyorum, göreceksiniz şimdi buna vurmayacağım.
Tamam deneyelim hocam. Eğer öyle olursa elimdeki bütün dip pike'ları elden çıkarırım.
Aynen öyle.
Oğlum almış mıyım? Anlamadım ki lan.
Vallahi ben aldım geliyor, seni bilmem.
He lan. Emre. <laughs> Almışsın, haberim yok Yasin Hoca.
Bak.
Sana dedim ya bak. Seviç birin farklı aksiyonu var.
Emre iki tane mi o? Yok. Aksiyon yok ha Yasin abi. Yana doğru sindiriyorum, çekiyorum. Zıp.
Dip pike atıyorsa kesin tabana yaptı.
Uf. Git lan, tamam git hadi git.
<laughs> Tamam bırakacağım seni, gitti.
Tamam bırakacağım.
<laughs>
Seninki birde bir, benimki birde sıfır. Dip pike sıfır.
Hocam az önceki pörçten dayak yedim ya.
Oğlum.
Bak aldı aldı.
Yok yok. Balık yok. Boş geliyor bak dip pike. Buna üç, üç kere daha şans vereceğim Ömer.
Üf nasıl nasıl battı elime ya.
Lan benim de elime girdi, hiç sorma ya. <laughs> Dikeni.
Yine he?
Bak yan yana düştü Emre. Şu anda yan yana düştü.
Tamam deneyelim hocam.
Deneyeceğiz.
Şş.
Bakacağım.
Bak.
<laughs>
Hadi yok. Hangisine sokacak göreceğiz.
Benim benim amcam neydi?
Vezir Köprü. <laughs> Belediye M H P ilçe başkanı.
Emre yattı şimdi bak. Yat.
Dur hocam benimki de yatmak üzere. Bir saniye bekleyin. Arkadaşlar şu an Deep Pike'la Savage'ın aksiyonunu deniyoruz. Hemen hemen aynı yere attık. Yasin hocam başlayacak mı hocam? Başla.
Bir, iki, üç başla.
Şimdi Yasin hocam yukarıya doğru çekiyor. Ben de yana doğru çekiyorum.
Biri Sevici'yir, biri Dipkay.
Biri Savage'ir, biri Deep Pike.
Ben de aranıza gireyim mi? Hareket.
Amacımız kesinlikle marka kötülemek falan değil. Yanlış olmasın. Sadece kendi aramızda böyle test ediyoruz.
Hangisine vuracak?
Yasin hocam bize de vuruş kesildi. Bak hele sen bir şu tarafa mı gitsen?
Ben size ne dedim?
Ben gelirsen balık kesilir dedim.
Hop aldı bıraktı be.
Aldı.
Bak ge- gene aldı bıraktı.
Almadı mı?
Lan Allah Allah. Uf.
Tasma. Lan!
Tasmaladım.
<laughs> Kaçırdı ha.
Tasmaladım da. Çok sağlam vurdu ha. Hocam yok mu bir şey?
iki de sıfır. Bu son şans.
Evet. Ömer Hoca. Sevici'nin kancasını yamultmuş.
Ciddisin. Yok abi, hoş geldin. Aldım.
Yakında yakında pörç. Uzakta değil.
Uzaktakiler büyüktü ama bunlar küçük. Emre.
Olabilir.
Bak.
Aynen.
Onlar benim kedilere.
Vallahi bu kediyi de sülaleyi doyuracağım.
Yok mu hocam bir şey?
Yok, şu an için vuruş yok.
Yazınki pörçler neydi ki ya?
Bir Pike'ın iki üç rengini denedim. Şu anda yok.
Kendime İstanbul kıyıda şimdi şey İstavrit Avru'ya gibi hissettim lan bir ya.
Vuruş yok.
Bir seviciye geç hocam.
Ben saçmalıyorum. Gençler beni meşhur etmeyin kamera önünde.
Ediyoruz.
Uuu.
Birbirimizi mi tutuyoruz?
Yo. Emre.
Bu nasıl pörç lan?
Çalışamayabilir belki de alabalık. Yan tutmuşsun lan.
Ama boya bak.
Takoz boyu yan tutmuşsun Emre.
Oy.
Emre de ben oltaya baktım. Olta iki büktüm geliyor senin.
Vallahi. Ya alabalık değil zaten de. Hop. Allah Allah.
Hı. Ha? Yazın hocam Mollacı'ya gittik. Gene böyle çant çantayı böyle belime şu şeyi buraya taktım böyle.
Pörç istilası.
Pörşlere topluyoruz. Eve bir geldim, pörşler arada batıyor bacağıma, tamam mı? Ama hissetmiyorum. Eve bir geldim. Bacağımın yan tarafı sivrisinek saldırmış gibi. Çizik çizik olsa keşke. Benek benek. Şurada var ya şöyle alabalık alsaydık tadından yenmezdi bugün var ya.
Arada teklemeye balık, alabalık çıksa bari.
Hey.
Araya denk gelse bir iki tane keyifleneceksin de.
Şöyle porsiyon üstü.
Lan porsiyonluk al gene şükürsüz.
Ya şükürsüzlükten değil. Hani şöyle porsiyon üstü zevk verse yani tuttuğumuzda.
İyi ki buna da bir şey dedik hocam. Balık tutuyorum dedik. Hemen şey de büyüdü.
Hayaller büyüdü.
Bir sigara yakalım.
Vurdu.
Aldım.
Aldım.
Başka gördüm zaten oltanın ucundan. <laughs>
Her atışta pörç. Her atışta. Maşallah diyelim.
Ben şans veriyorum ya. Arada iki üç atışta bir geliyor. Kaşık atıyorum ya. Her atışta da gelirse zevk vermez Emre. iki üç atışta bir gelir. Elini batırma.
Vallahi hocam az önce battı, ondan korktum zaten. Aldın mı? Hadi Ömer Demir.
Fazla kanca karışmış. Hele aksiyon da bozuk geliyor. Demek ki aksiyon bozuk olunca balık vurmuyor Emre.
Evet tabi.
Hocam ama burada bu azimle çalışırsak bir alabalık alırız diye tahmin ediyorum.
Bir tane gelir herhalde.
Vallahi. He?
Herhalde yani ne bileyim şuradan
Bir tane gelir diyorum arada.
İnşallah gelse de bir de görsek yani en azından, değil mi Emre?
geçerken bir dolanır, bir şey yapar.
Belki pörçlere söyler. Siz neye atlıyorsunuz der.
Salak mısınız?
Ben de atlasam mı ki der.
Evde çocuklar aç falan derse.
Yani.
Oha.
Çekince mi geldi direkt?
Abo.
Ses veriyor hemen.
Ama müthiş tepki verdi Emre lan. Oltayı döndürdü elimden.
Hocam kalamayı da iyice açmış ki böyle ses gelsin de
Abi oğlum sizi biraz heyecanlandırayım istiyorum yani.
Ben on beş sene önce yapıyordum o taktikleri. Yanımdaki arkadaş heyecanlandırıyordu.
Yo ama nasıl vurduğunu gördü yani, değil mi Emre? Sağlam vurdu yani.
aldım. Bırak. Üf.
Oo. Yasin Hoca.
Gel. Gel. Göster. Sana da vibrasyon taktırtıracağım.
Şöyle güzel pörçleri görüyorum değil mi Yasin abi?
Cebime soku vereyim. Değişik bir kaşık var. Gene iki numara. Gene değişik bir kaşık atacağım.
Vallahi ben bu balığı bıraksam bile bu balık kaçamazmış ha.
<laughs> Bana da öyle girmiş. Şu boynu var ya. Üç kanca birden oturmuş Emre.
Mükemmel bir görüntüsü var bak hayvanın. Nasıl cinsi neyse bak yaprağı yiyor herhalde Emre.
Evet onu çekiyorum.
Harika bir şey.
Soldaki daha büyük bu taraftaki.
Yalnız arkasında da böyle...
Aynen pörçlerim tabandan geldi.
Hiç yakında, yüzeye yakın yerden ben pörç almadım. Hep uzaklardaydı.
Ama şu garibime gitti arkadaşlar ya. Yazın bu kadar pörç almadık ya.
Evet.
Yazın pörç almadık. Aldıklarımız küçüktü. Bunlar
Yazın aldık da abi. Hep ufaktı.
Yani bu kadar büyükleri yoktu Emre.
Aynen.
hep küçük küçüktü ya.
Yani bir karış, bir karıştan büyük. Trofe denilebilecek pörçler.
Yani gelecek sene eğer e, bu aksiyonu vermeye devam ederse perch,
Abi iki ihtimali var. Ya ağacılar geniş göz file kullanmaya başladı.
yani bu perchler büyüyor.
Aynen. Geniş göz geniş göz file kullanmaya başladı.
Bayağı büyüyor.
İyi bir denetlemeye girdiler.
Muhtemelen.
Ee, ya da şu an bu bölgeye ağ çok atılmamış.
Sanki burada derinlikte böyle ba- balık farkındaysan hep tabandan geldi. Derine yatırdığın zaman geldi şeyi.
Evet.
Yatıyor ya. Bulunduğu yerde de zaten merada da bayağı gümüş var. Burada bayağı gelişmiş hayvanlar yani. Bizim bulunduğumuz mıntıkadakiler büyük yani.
Gümüşlere baksana tam. Ta ortada gümüş var.